Gördüğünüz gibi arkadaşlar istinat duvarı çöktü. Biz de gerekli emniyet tedbirlerini aldık. Şu an dört personelle müdahale etmekteyiz. Çevredeki güvenlik kameralarından, kaldırımdan yürüyen var mı yok mu? Onun araştırmasını yapmaktayız. Durum bundan ibaret. Çok e, bina için herhangi bir risk teşkil ettiğini zannetmiyorum ben. Çünkü binanın taşıyıcı kolonları değil bu. Bu e, yan tarafını kapatmak için atılmış bir çatı şeklinde bir beton. Bunun herhangi bir e, şeye bina zararı yok.
Burası şey gibi. Burası.